Talk show'larda bütün ünlülerin içinde bulunduğu böyle tatlı tatlı disleşmelerin ama asla kimsenin kimseye kırılmadığı ve eğlenebildiğimiz dönemlerden parçaların serisi bu aslında. Bak izle abi. Çok tatlı. Geçen gün bunu izledik. Hadi amına koyayım. Görüntü kalitesi biraz düşük. Bunun hikayesi şu. Candan Erçetin bir klibi bu. Bu klibin içine Beyazıt Öztürk kendini entegre ediyor. Böyle bir mix yapıyor. Sonra bu devam ediyor. Bilmeyenler için anlattım. Bak şimdi.
Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın.
Saçmalama candanım, arkadaş kurbanıyım. Candan gibi yarim var, o kadar hıyar mıyım?
Sonradan boku çıkacak ama bak. <laughs>
Orhan pavyona dedi, hiç itiraz istemem. <laughs> Kılıbıkmışım güya, normalde gaza gelmem. Sabah gözü bir açtım, memur arkadaş gelmiş. Sarışın arkadaşım, oturma izni bitmiş.
Hatırlayanlar var şimdi.
Görmüyor mu yollar kilit?
Bu böyle başta troll taşak.
Taksi bulamam bu vakit.
Candan Erçetin ilk defa izliyor galiba.
Metrobüse binmeyeyim. Vallahi akbilim bitti. Ne desem inanmayacaksın değil mi bana? Sevmeyeceksin değil mi beni? Git desen de gitmeyeceğim. Selebriti sevgilim var. Konserlerden iyi kazanıyorsun. Yemeğe çıkalım seninle. Ha?
Eskiler mi be?
Ne dersin? Chateaubriand, Kapı de Paris. İndirme beni burada. Çok
Bu da şeymiş, Kaan söyledi. Ne, Galatasaray mezunu muydu Candan Erçetin?
Evet, Galatasaray mezunu.
Orada Galatasaray mezunu olduğu için işte Fransızcaya bağlıyor.
trafik var, trafik. Sende araba var, para var. Bende akbil. Ortalık araba kaynıyor. Kamyon, trottoir, şambrel. Adieu.
Bak şimdi bunu yaptı. Bu da Candan Erçetin'in karşılığı. Birazdan başka ünlüler de gelecek.
Sen kalk benim şarkımı programında meze yap. Hem de benim sırtımdan kanaldan parayı kap. Eşyaların güzelmiş, senin halin pek aciz. Sen ömründe gördün mü stüdyonda hiç haciz? Zaten internet çıktı, albümler hiç satmıyor. Şu koltuğu da alın.
Abla koltuk kalkmıyor.
Şu haline baksana, biraz kilo almışsın.
Bunu da photoshoplamışlar değil mi?
Anneni dinleme, kusura bakma beyazcığım, bunu da benden duy da öyle bil.
Nasıl adam Brad Pitt ne ya? Oy.
Sepet sepet Yumurta, sakın beni unutma git. Gözlerinden öperim, cevabını beklerim git.
Bekle bakayım.
Au revoir.
Benden hoşlanıyorsun. Popüler bir şovmenim. Benim için fark etmez. Seni ben affetsem de Türk toplumu affetmez. Çek. O eşyalar gelecek. Tek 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 yerleştirilecek. Kırık çizik istemem. Asansörde kullanılmayacak. Brad Pitt denen cücek sanki sana yardım edecek.
<laughs> Sanki sen, burada diyor ki hani Brad Pitt gerçekte olsun sanki seni tanıyacak diye.
Alay başı dursana, parça bitti baksana. Pıstıkı çık çık. Ah, hadi bana eyvallah.
Bay ekip büyüyor şimdi. Sabah Tümerler bilmem neler.
Herkese cevap vermem ama sen de zorladın. Giti yanlış anladın, gittin tribüne oynadın. Bak yanımda kimler var, kızlar buyurun ne olur.
Candan bizim canımız.
Esra Erol, Demet Akbağ.
Tribün böyle olur. Normalde hiç kimseye böyle kabalık etmez.
Seni biz affetsek de Demet Akbağ affetmez.
Git, ben ağzımı açmadan git.
Abi çok güzel ya. Ne güzelmiş abi eskiden ya.
Demet çayla bisküvi. Daha da fazla kızmadan, sana gönül koymadan git. Bak sabrımız taşmadan, asaplar bozulmadan git.
Senden hoşlanmışmışım, <laughs> o iş öyle olmuyor.
<laughs>
Brad bir çay koysana.
Darling demling kalkmıyor.
Candana yapmayacaktı.
Başına bela aldı. Hani sen rejimdeydin?
Bunlar ortada kaldı.
Bunu sana ayırdık. Mercimek salatası. Hiç kusura bakmayacaksın. Kadın dayanışması.
Dün kanalla görüştüm, duruma bakacaklar. Senin şovun yerine belgesel koyacaklar.
Fark ettiniz mi? Gitgide toksikleşiyorlar bak. Bunun sonu da çok güzel bence. Sonunu ben hatırlamıyordum. Kaanlar hatırlattı bana.
Seni hiç sevmeyecekler, sadece bizi sevecekler.
Kelebekler, böcekler senden fazla reyting yapacaklar. Daha da ısrar edersen maymuna çevirecekler.
Kesmiyorum oğlum, ben sardım, izliyorum şu an.
Hey!
Pır pır eder arılar, birbirini kovalar hey.
Bak bundan sonrası çok iyi. Çok iyi bundan sonrası. Pırpır eden arılar.
Sen önce bunu söyle, sonra gel beri böyle hey.
Burada normalde bu disleşme bitti değil mi? Burada bitiyor. Beyaz Show devam ediyor ediyor. Son bölümünde yani final yaptığında adam bu işi bırakacağı günün programı sonunda bunu veriyor abi. <laughs> Bak artık tatile çıkmış.
Merhaba Candancığım, aslında güle güle, Beyaz Show'da bitiyor, ben gidiyor tatile. Gider ayak Candan'ım, birkaç bir şey söyleyeceğim. Ay canım yazık sana, cevap da veremeyeceğim. Kaç milyon tık almışsın sayemde YouTube'de. Teşekkürden de geçtim, bari bir özür dile. Kızları toplamalar, hacizler falan filan. Son sözü ben söyleyeceğim, bakayım şimdi ne yapacağım. Can, kız hakikaten ne yapacaksın? Kimden prim yapacaksın? Yazın işlerde düşer, geçimini nasıl sağlayacaksın? Masrafsız olsun diye konserde playback yapacaksın. Ay.
Mükemmel ya.